Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Seda Güler. Bugün sizinle beraber adeta bir şehir müzesi gibi olan Prag'dayız. Çekya'nın en büyük ve başkenti olan kenti Prag'da. Şimdi sizinle Çekya'yı gezeceğiz. Birazcık bakalım Çekya'da ne var? O kadar övülüyor ki Orta Avrupa'nın en övülen, en çok ziyaret edilen ülkelerinden biri. Bakalım neler var, hep beraber gezip göreceğiz arkadaşlar. Şimdi sabah kahvaltımı Türkiye'den getirdiğim yiyeceklerle yaptım. Şimdi merkeze doğru, buradaki tarihi eserlerin olduğu yere doğru gidiyoruz. Özellikle benim gibi mimarlıkla alakalı ilgisi, bilgisi olanlar adına ziyaret edilmesi gereken bir nokta. Naziler zamanında Avrupa'yı bombalarken buradaki insanlar şehir yapısı bozulmasın diye, şehri savaşmadan bombalanmasın, fiziki görünüş bozulmasın diye bırakıp gidiyorlar arkadaşlar, teslim oluyorlar. Yani öyle bir ülke. Burada yaprak düştü üstüme. Kendisi düşmeden atmayacağım. <laughs> Belki de bir mesajdır benim için. Eski zamanlarda kolon yerine şöyle insan figürleriyle yükü sanki sırtında taşıyormuş gibi bir kolon sistemi kullanılmış. Tabii bunu sadece burada görmüyoruz arkadaşlar. Biz bu yapı sistemini Sirkeci'de de görüyoruz. Yapının tam adını hatırlamamakla beraber böyle bir şey olduğunu biliyorum ama görürsem size bir yerlere bırakırım. Türkiye'de de bu yapının örnekleri var arkadaşlar. Evet, Prag'ın gerçekten açık bir hava müzesi olduğunun göstergesi bu yapılar arkadaşlar. Şu yapının güzelliğine bakar mısınız? Art Nouveau tarzında yapılmış klasik bir opera müzik salonu arkadaşlar. Şöyle şuradaki işlenmiş resme falan baktığımız zaman gerçekten insanda hayranlık uyandırıyor. Tabii bizim çektiğimiz görüntüler buradaki güzelliği tamamıyla yansıtamıyor arkadaşlar. Şöyle hemen bu opera salonunun yan tarafında şurada Prag Kalesi var ama şu an restore ediliyor. Yani şehrin her tarafı, her kısmı arkadaşlar bu şekilde tarihi yapılarla örülü ve her biri o kadar güzel korunmuş ki. Bu yüzden burası kesinlikle görülmesi gereken bir yer.
Şehirde bütün yapılar eski arkadaşlar. Bu yüzden bazı aradığım eski yapılar var. Bunları bulamıyorum. Bu açıdan zor bir şey cidden. Yani siz de görüyorsunuz, normal bir ara sokak. Bu Türkiye'de bir şehirde olsa muhtemelen o şehir ortaya çıkıp parlayacak bir şehir haline gelir. Bu arada arkadaşlar Çekya çok eski bir ülke değil. Tabii çok eski bir ülke değil dersek buradaki bunca yapı nereden çıktı diyeceksiniz. Farkındayım. Çekoslavya diye bir ülke var ve bu ülke zamanla dağılıyor 1993'te ve burada Çek Cumhuriyeti kendi bağımsızlığını elde ediyor. 1999'da NATO'ya, 2016 yılında da Avrupa Birliği'ne girmiş bir ülke burası. Bu yüzden bakın bu kadar kısa süre içerisinde böyle güzel devasa bir koruma güdüsünü elde edebilmiş bir ülke burası. Gelecekte de Avrupa ülkelerinin en gözde ülkelerinden biri olmayı hak eden bir ülke olarak görülüyor burası. Tabii şu an zaten Orta Avrupa'da çok önemli bir konuma sahip. Polonya, işte Avusturya gibi ülkelere komşu. Yani sizler de muhtemelen Avrupa'da nereye gidebilirim derseniz Çekya önünüze mutlaka çıkacaktır arkadaşlar. Çekyalılar şöyle ara ara pazar da kuruyor arkadaşlar. Bakın şöyle pazarın hemen karşısında yine bir kilise görüyoruz. Sanırım kilise yani. Yani her yerde haç işaretiyle süslenmiş bir şehir dini yapılaşması var. Ama bakmayın arkadaşlar her yerde böyle çan olduğuna. Yapılan bir araştırmaya göre Çekyalıların sadece %11'i Hristiyan olduğunu kabul ediyor. Geriye kalan dilimden %34'ü ateist olarak kendini tarif ederken belli bir yüzde de insan kendi dinini açıklamak istemiyor. Ülkede yaklaşık 25.000 tane de Müslüman var. Ayrıca ateist olmalarının sebebi arkadaşlar, Çekoslavya komünist bir etkide olduğundan dolayı insanları dini bağlanmaları yasaklamıştı. Bu yüzden insanlar bu dini kültürlerini unutmuş tarihte. Evet, şimdi Prag'ın en önemli noktalarından bir yer arkadaşlar. Tarihi astronomik saat. Prag'da mutlaka görülmesi gereken yerlerden bir yer burası. Bakın şöyle bir yapı arkadaşlar. Bu saat kulesinin şöyle bir özelliği var. Her saat başı tekrarlanan bir gösteriyle birçok turisti buraya topluyor. Şu görmüş olduğumuz yuvarlak kısmın üst tarafında iki mavi pencere var. Buradan bir gösteri düzenleniyor her saat başı günde. Aşırı yoğunluk var ve her biri buradaki saatin çalmasını bekliyor arkadaşlar. Burada bir de şöyle poz veren turistleri görüyoruz.
Şöyle yine bunun çevresinde de arkadaşlar tarihi yapıları görüyoruz. Orta Avrupa'da en çok ziyaret edilen noktalardan bir yer Prag. Bu yüzden aşırı derecede bir yoğunluk var. Arkadaşlar Avrupa'da en sevmediğim kısım yemek konusu. Çünkü gerçekten ya sabah kahvaltıda zeytin peynir yemek istiyorum ben. Domates yemek istiyorum ama maalesef burada böyle bir şey yok. Bu açıdan burada bir şey yiyemiyoruz. Marketten aldığımız şeylerle falan idare edebiliyoruz ancak arkadaşlar. Yani burada en sevmediğim noktayı bunu söyleyebilirim. Evet, şimdi Yahudi mezarlığı var. Bakın hemen mezarlığın yanında şöyle sinagog var. Bir Yahudilerin ibadet ettiği bir yer. Şöyle bu sokakta zaten Yahudilerin dükkanları falan da varmış arkadaşlar. Çekya'daki Yahudilerin bulunduğu noktalardan bir yer. Şöyle şurası Yahudi mezarlığının dış kısmı arkadaşlar. Ve ölen Yahudileri asmışlar. Şaka gibi. Evet. Nasıl olur da bir millet çektiği acının aynısını, hatta kaç katını modern dünyada başka bir ülkeye uygulayabilir? Canilik gerekir. Böyle söyleyeyim. Yahudi mezarlığımızı geçtiğimizde şurada arkadaşlar, hemen şurada bir Prag müzesi var. Prag'ın şu ana kadar var olan bütün değerlerinin toplandığı bir müze. Müzenin hemen karşısında yine Michael Köprüsü var. Bu arada Prag'da arkadaşlar trafik oluyor ya. Yani ben dünden bu yana bayağı böyle araçların trafikte kaldığını görüyorum. Bileniniz varsa bu durum hep var mıydı yoksa benim <laughs> şansıma mı böyle bir şey var? Yazarsa, belirtirse sevinirim arkadaşlar. Evet. Şimdi şehrin önemli yapılarından birinde Michael Köprüsü'ndeyiz. Burası Prag için çok önemli bir gösterge arkadaşlar. Hemen şurada görünen şu yapı Michael Köprüsü'nün üstünde bulunan bir gözetleme kulesi. Tabii önceden gözetleme ve yangın kulesi olarak kullanılıyormuş ama şu an günümüzde bu amaçlarla kullanılmıyor.
Gördüğüm bir şey göstermek istiyorum. Köprünün hemen altında şöyle kazıklar var. Neden yapıldıklarıyla alakalı bir fikrim yok. Üstünde bir ışık var. Muhtemelen ışık ama asıl görmeniz gereken şey farenin büyüklüğü arkadaşlar. İlk başta maymun sandım ama fareymiş ve kocaman arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama inanılmaz derecede büyükler. Şuradan şöyle bir bilet alıyorsunuz. 40 krona 30 dakikalık. Şuradan da okutuyorsunuz. Şöyle istediğiniz kadar binebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle okutuyoruz herhalde. Yok. Okutmuyormuşuz. Prag'ın en meşhur yapısının önündeyim arkadaşlar. Şu dans eden ev hepinizin mutlaka bir kere bile olsun sosyal medyada gördüğü bir yerdir diye düşünüyorum. Şu an tam olarak onun önündeyim. Yapı 1990'larda tamamlanmış ve Art Nouveau tarzındaki evlerin yanında olduğu için çokça eleştiri almış bir yapı. Ama tabii günümüzde burası bir mimari deha olarak kabul ediliyor. Hatta 1990'larda Mimarlık Dergisi'ne göre o dönemin en iyi 9 yapısından biri seçiliyor burası. Şimdi size çevresini göstereceğim. Bayağı turist toplanıyor ama soğuk olduğu için şu an az kişi varmış bile. Yine de size çekmek istedim. Bakın yapı şu şekilde arkadaşlar. Birazcık dans eden bir kadın figürü var ve onun yanında ona eşlik eden bir erkek figürü işlenmiş burada. Prag bu kadar tarihi yapıyla nasıl Avrupa'nın diğer ülkelerine göre birazcık daha dışarıda kalmış anlayamadım. Çünkü bence bu kadar yapıyla kesinlikle birçok gezdiğim Avrupa ülkesine göre çok daha tarihi dokuya sahip ve daha güzel koruyabilmişler. Bu açıdan birazcık şaşırmadım değil. Evet arkadaşlar, Prag videom böyleydi. Sizlere birazcık gezdiğim yerleri göstermek istedim 2 gün boyunca. Umarım sizler de videoyu beğenmişsiniz. Sizlere faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuzda İsviçre'de görüşmek üzere. Hoşça kalın.